Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 27 Ekim 2 Kasım tarihleri arasında akrep burçları ve yükselen akrepleri neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili akrepler, yükselen burcu akrep olan arkadaşlar, haftaya başlarken 27 Ekim, 28 Ekim Mars-Jüpiter üçgeni var. Zaten Mars Akrep Burcu'nda 1. evinizde, Jüpiter 9. evinizde Yengeç Burcu'nda çok güzel olumlu bir açı alıyorsunuz. Güneş de Akrep Burcu'nda, Merkür de Akrep Burcu'nda 1. evinizde. Tabii bu sizi daha hırslı, daha çalışkan, hedeflerinize odaklanır bir hale getirebilir. Tabii ki Mars-Jüpiter açısı harekete geçmek, eyleme geçmek, inançlarımız, cesaret ve hepsi bir araya geldiğinde başarıyı getiren, başarıyı tetikleyen büyük eylemler anlamına gelebilir. Özellikle böyle zamanlarda başlatmak istediğiniz uzun vadeli plan ve projelerinizi de daha cesur kararlar alabilirsiniz anlamına geliyor. Tabii motivasyon artıyor, şans ve başarı açısıdır. Jüpiter'in olumlu açılarını size destek verir, daha ödüllerinizi görünür hale getirir, fiziksel güç, dayanıklılık getirir, performansınızı artırır. Güzel bir açı kalıbıdır. 27 ve 28 Ekim'de kullanabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey aceleci tavırlardan, kibirden uzak durmak. 29 Ekim'de baktığımızda Merkür dedik Akrep Burcu'nda. Merkür Neptün'de geriliyor. Neptün'de Balık Burcu'nda 5. evinizde burayla güzel bir açı oluşturuyor. Özellikle bu açı kalıbı da çok güçlü açılardan bir tanesidir. Hem Mars Neptün açıya giriyor, hem Jüpiter bu açının içerisine giriyor, hem Neptün. Birlikte değerlendirecek olursak eğer sanatsal, yaratıcı faaliyetler, üretimin artması, affetmek, uzlaşmak gibi konuları getirir. Tüm çalışmalarınız için değerlendirebilirsiniz. Sezgiler, akıl, zihin, kalp uyumu hepsi bir arada çalışacaktır. Karar verirken iç sesiniz size güçlü bir rehberlik edecektir. Yaratıcılık, ilham, şifa etkisi, sezgisel iletişim için çok güzel bir zaman dilimini gösteriyor. İşte 5. ev olduğu için çocuklarla olan iletişim, para konuları, borsa gibi konular devreye girebilir. 5. evden kaynaklı söylüyorum bunu. Hayallerinizi gerçekleştirebilecek bir imkan da söz konusu olur. Bütün akrepler bunu yaşar mı? Özellikle yükselen dereceleri 28 derece, 26 derece, 29 derece gibi açılar varsa, yükselen dereceniz, güneş burcu dereceniz buralardaysa haritanız önemli etkiler alacak bu hafta demektir.
Rüyalar çok yoğun olur, çok fazla artar. Yine 29 Ekim'de Merkür artık Akrep Burcu'nda seyrini tamamlayıp sizin ikinci eviniz olan Yay Burcu'na geçecek Akrep Burçlarının. Tabii ki Merkür Yay Burcu'na geçecek. 8 Aralık'a kadar da burada kalacak. Kasım'ın ikinci haftası da burada bir retro başlayacak. Bu sizin için önemli bir dönem. Çünkü para, gelirleriniz, maddi manevi değerleriniz anlamına geliyor. Parayı nereden ve nasıl kazanıyorsunuz anlamına geliyor. Şimdi burada zihinsel anlamda ufkun genişlediği bir zaman dilimi diyebilirim. Vizyonun artması diyebilirim. Keşif, bilgi toplamak, zihnin genişlemesi, iletişimde açık sözlü olmak, öğrenme, öğretme gibi konular devreye girecektir. Uzak yollarda kazanılan paralar, seyahatte kazanılan paraları temsil edebilir. Yurt dışı yabancı ülkelerle kaynaklı alakalı imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler bunları temsil edebilir. İkinci ev tabii para kaynaklarımız, sahip olduğumuz değerlerle ilgili olduğu için Merkür uzun süre burada etkisini gösterecektir. Tabii ki detaylara dikkat edilmesi gerekiyor. Dalgınlık verebilir. Odaklanma konusunda dağınıklık, zihinsel dağınıklık verebilir. Olumsuz yanı da budur. Bunlara karşı da dikkatli olmakta fayda var diyebilirim. İş için, projeleriniz için, kariyeriniz için, eğitim hayatınız için bu hafta tabii herkes aynı şeyi yaşamıyor. Bakın herkesin farklı olur, yaş grupları değişebilir. İşte kimisi yurt dışına gitmek ister, kimisi için üniversitelerle ilgili konulardır, eğitimle ilgili konulardır. Çünkü 9. ev yabancı ülkeleri temsil eder, eğitimi temsil eder, üniversiteler, yabancı yurt dışı kaynaklı işler. 9. ev aynı zamanda mahkemelerle ilgilidir. Hak, hukuk, adalet konularıdır. Bunlarla ilgili sonuçlanması gereken konular ya da haberler bekliyorsanız burada büyük, ani sürpriz gelişmelerle karşılaşabilirsiniz diyebilirim. Yine 29 Ekim'de Merkür Yay burcuna geçtikten sonra Uranüs ile karşıtlığı var. Burası da Akrep burçlarının 2. ve 8. evleri alanı. Karşıt açılar çatışmalı açılardır, zor açılardır. Özellikle ani değişimleri temsil eden Uranüs 8. evdedir. Burası sizin para eviniz, bankalar, kredilerle alakalı evinizdir. Eşin parasıdır. İkinci ev sizin paranızdır, kaynaklarınızdır. Merkür Yay burcunda burada ani beklenmedik sürpriz gelişmeler, bu karşıtlık ani değişimlere, beklenmedik olaylara sebep olabilir. Zihin çok hızlı çalışır, kararsızlık veya kafa karışıklığı getirebilir. Ani fikir değişikliklerine karşı yedek planlarımızın olması bizi kurtarabilir. İşte radikal düşünceler ortaya çıkar. Ani fikirsel anlamda aydınlanma söz konusu olabilir. Planlarınız değişebilir, dönüşebilir. Tabii teknolojiyi temsil eder, dijital alemi temsil eder, sosyal medya üzerinden yapılan sürpriz gelişmeleri temsil eder bu konular. 31 Ekim'de Merkür ve Plüto arasında yine güzel bir açı oluşuyor. Plüto sizin 4. evinizde. İkinci evdeki Merkür tabii bu yatırımlar, para, finans kaynakları, evle alakalı gündemler, Ev değişimi, yer değişikliği, taşınmalar, işte düşünceleriniz, fikirleriniz, paraya bakış açınızla ilgili veya parayı kazanma şeklinizle ilgili bir değişim, bir dönüşüm getirebilir. Analiz yeteneğiniz artar, iletişimde derinlik söz konusu olur. Daha dönüştürücü, değişen, dönüşen fikirler içerisinde olabilirsiniz. Bunun için de güzel hani bir dönem aslında. 2 Kasım'da Venüs Terazi burcunda 12. evinizde Şiron'la da bir karşıtlığı var. 12 ve 6. evlerinizde karşıtlık oluşacak demektir. Bu da bilinçaltınızda aşka, ilişkilere, güzelliklere, sosyal bağlara verdiğiniz değeri temsil eder. 6. evinizde yaralı şifacı Şiron var. Şiron karşıtlıklarında Venüs değersizlik duygusunu tetikleyebilir. Bilinçaltınızda tetiklenmiş değersizlik duygusunu çözmek, sorunları açığa çıkarmak, terapi almak, meditasyon yapmak, yaralarınızı iyileştirmek, algı anlayışını değiştirmek de söz konusu olabilir. Geçmişten gelen yaralarımız, duygusal kırgınlıklarımız, kırılganlıklarımızın ortaya çıkabileceği için bunlarla ilgili tedavi süreçleri ya da kendi içimizde bunları onarma durumları söz konusu olabilir. Ve tabii Venüs Jüpiter'le bu sefer kare yapıyor. Venüs'ün Jüpiter'le yapmış olduğu kare 9. ve 12. evleriniz. Yine Venüs sevgi, ilişkiler, değer dedik. Jüpiter bunu büyütmek. Duygularınızı büyütebilirsiniz, düşüncenizi büyütebilirsiniz, bakış açınızı büyütmek olabilir. Kare açılar biraz meydan okuma açılarıdır. Sevgi, para, zevk alanında abartı, aşırılık, dengesizlik riski getirebilir. Aşırı para harcamalar getirebilir. Şimdi bu dengesizliklerin önüne geçmek için mesela kullanabilirsiniz. Estetik anlamda aşırılıklar, abartılar, beklentilerinin üzerinde durumlar getirebilir. O yüzden bu açı kalıbına biraz dikkat etmek lazım. Aşırı özgüven verir ama kendini büyük görme eğilimi getirebilir. Bu açılar riskli açılardır. Buralara dikkat etmekte fayda var. Harcamalarımıza, ilişkilerdeki aşırılıklarımıza, estetik anlayışımıza biraz daha dikkat etmemiz gerekebilir sevgili akrepler. Bir sonraki videoda tekrar görüşene dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.